Geldi galiba.
Asprilla da geldi.
Evet, Asprilla geldi.
Evet.
Ee, değerli seyirciler, Galatasaray'ın yeni transferi, serbest vuruşları da kullanır. Ee, kullandığı yerler var ama çok fazla on birde oynamadı Girona'da. Büyük umutlarla gelmesine rağmen sakatlık yaşadı. Faustino Asprilla, o ünlü Newcastle'ın forveti, hepimizin bildiği Tino lakaplı Asprilla, e, belki ondan esinlenmiştir, bilmiyorum, e, ama idolü olduğunu biliyoruz bir şekilde. E, ondan daha iyi olacağım, yeteneklerim daha iyi demiş. Faustino Asprilla'da akrabalık var mı diye sorulunca eğer iyi oynarsa akrabam derim, iyi oynamazsa değil <laughs> demiş. Tarık Üstün'ün,
Mantık, mantıklı mı?
Doğru söylemiş.
Tarık Üstün'ün uçak korkusu var. Yaser Asprilla'nın da uçak korkusu var.
E ya yüzünden belli değil mi çocuğun? Baksana ne halde gelmiş ya.
Hatta
Muhtemelen sallamış olabilir uçak yani derken.
Ya kış günü normal.
eski temsilcisi bir yerden bir yere uçarken şöyle bir anı anlatıyor. Uçağın içinde kalkmış on bin metrede <laughs> beni, beni indirin demiş.
Yapmışlığımız vardır bizim. Bizim de.
Türbülansa girince uçak e, oyuncu hocam o
Pilota deseymiş ya sağa çekerdi ya hemen. Allah Allah, git pilota söyle yani, pilotlarımız da insanlardan anlıyorlar.
<laughs> tereyağda ne? Hocam sonuçta uçak korkusu başka. <laughs> Watford'a gidiyor. Watford'da Championship'teki performansı on sekiz milyon avroluk bir bonservis bedeliyle Girona. E, Girona oyuncuları kaybettikten sonra yeni bir hamle yapınca bu oyuncuya yatırım da yapıyor. Ve orada geliyor, otuz dört maçta oynayıp üç gol bir asistle sezonu tamamladı geçen sezon.
Girona'da.
Girona'da geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde de iki maçı on birde çıkmıştı. Genellikle oyuna sonradan giriyordu. Bu sezonda zaten on yedi maçta oynadı ve genellikle oyuna sonradan girdi. sekizinde on birdeydi. Sadece bir golü var bu sezon Asprilla'nın. Oyuncu bir çıkış arıyor. Aslında bazen bazı oyuncuların tam da çıkış yapacağı nokta olur. Kariyerinin en kritik dönemlerinden birini yaşıyor bence Asprilla.
Benim kafamdaki soru
yirmi iki yaşında olduğu için tam e, böyle sıçrayacağı yer mi yoksa kariyeri
geç bile kalıyor bence. Şö- şöyle ki hani benim kafamda soru işaretleri var dememdeki sebep şu.
düşüşe mi geçecek?
Championship'in ne kadar fiziksel bir lig olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi?
Evet.
O lige ayak uydurdu mu uydurmadı mı, sonra geldi Girona'da oynadı oynamadı. Yetenek seti açısından zaten konuşulacak bir şey yok. Çok yetenekli bir oyuncu. Hakikaten yetenekli bir oyuncu. Galatasaray takımı da Mertens'ten sonra orayı bir türlü dolduramadı değil mi hocam?
Yok.
Yani İlkay olmadı. Yunus zaman zaman oldu olmadı.
Olmaz ya, Yunus'tan olmaz ya öyle.
İlkay'daki bu düşüşte bir konuşmak gerekir ya. Ben büyük hayal kırıklığı. Liverpool maçını seyreden biri, zaten İlkay'ı anlatmaya gerek yok da, Liverpool maçında öyle bir referans maçı oynadı ki İlkay, bu takımı çekip çevirip alıp götürecek dedik değil mi hepimiz? Ama o sakatlıktan sonra ki hayatında da kariyerinde de bu sakatlıkları yaşamış bir insandır. Dönüp toplamıştı ama bir yaş geldikten sonra da toparlayamadığını görüyoruz İlkay'ın da.
Toplayamadı bir türlü.
Ama e, Asprilla'dan ziyade Lang'ın sanki hocanın A planında olduğunu düşünüyorum ben.
Noah Lang zaten A planı olmazsa gelir mi? Napoli'de A planında olmadığı için buraya gelmedi mi?
Ya çok insan geldi, çok oyuncu geldi, olmadı yani bir türlü.
Noah Lang'ın istatistikleri iyi ama.
No.
Yani gol, asist.
P S V'de herkesin almak istediği bir oyuncuydu.
Ama bir de şu var, e, sen daha detayını biliyorsundur eminim. Hafif e, aykırı bir tip olması da biz severiz yani taraftar olarak değil mi böyle oyuncuları? En güzel doğru cümleyi bulmaya, kelimeyi bulmaya çalıştım ama.
Bugün, bugün sosyal medyada bir paylaşım oldu dün ileri üçlüden. Paul Onuachu'nun gol kralı olduğu sezon altın ayakkabı ödülü de Paul Onuachu'ya veriliyor. Onuachu değil de ben hak ettim o ödülü diyor. Gazetecilerin oylarıyla. Noah Lang iki yüz yetmiş iki oy almış. Onuachu üç yüz otuz üç oy almış o sezon. En çok gol atan oyuncuya verilen ödül değil bu. Sezonun en iyi oyuncusuna verilen ödülden bahsediyorum. De Ketelaere de iki yüz yetmiş bir oyla e, oradaymış. Kızgın değilim. Bence herkes en iyi futbolcunun kim olduğunu biliyor. O da benim. İstatistiklere bakarsanız benim rakamlarım Onuachu'dan daha iyi demiş Noah Lang. Sonra gazete diyor ki Onuachu'nun otuz üç golü var, Lang'ın on altı golü. Lang'ın yedi asisti Onuachu'nunkinden iki fazla. Onuachu e, Lang'a göre daha fazla oynamış. üç bin on bir dakika oynamış. iki bin iki yüz dakika Lang oynamış o sezon.
Yani istatistiklerde yanılmış herhalde lan kendi istatistiklerinde.
Yanılmış.
Ama o da iyi bir oyuncu.
Ama oyun olarak galiba kendisini ön plana çıkardı.
Ya çok iyi bir oyuncu tabii. Ya bir kere oyuncu profilleri olarak e, iyi oyuncular tabii ki. Ama ben Wilfried Zaha'dan sonra ve Hakim Ziyech'ten sonra aynen Bünyamin Hoca gibi düşünüyorum. Bir gelsin görelim yani.
Gelsin görelim abi.
Ben çünkü e, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş.
Yoğurdu üfleyerek.
Ya Wilfried Zaha olmamışsa Galatasaray takımında Noah Lang'ı ben beklerim yani işin açığı.
Gelsin görelim abi.
En az üç tane, dört tane, beş tane maçını beklerim. Wilfried Zaha dediğimiz oyuncu öyle kolay e, başka bir seviyeye çıkabilir.
Ama alışırsa da
İşte hem Asprilla hem Noah Lang.
yani bu lig için
Sen Asprilla için dedin ama Noah Lang da öyle bence. Yani o da tam anlamıyla bir patlayıp çıkma bir üst seviye.
Ben Asprilla için, bak Noah Lang için demiyorum. Asprilla için Galatasaray'ın doğru takım olduğunu düşünmüyorum.
Niye hocam?
Baktı istatistikler, görüntüleri.
Ya burada Banko on bir, ba- Banko on bir burada zor oynar yani.
Hocam zaten on bir A planında düşüneceğini zannetmiyorum ben.
İşte o oyuncunun da oynamaya ihtiyacı var diyorsunuz ya.
Çünkü silip, ama şu var hocam, silip atabileceğin oyuncu kim?
Genç bir oyuncu.
Silip atabileceğin demeyelim de
Onun için ben sana
Yedek bekletecek.
vazgeçebileceğin, vazgeçebileceğin oyuncu kim olacak? Asprilla oynarsa.
evet.
Görünen o ki Yunus olacak değil mi? Yunus da öyle kolay kolay vazgeçilecek bir oyuncu değil. Yunus'un en büyük problemi dediğim gibi performansındaki istikrarsızlığı çocuğun. Yani kardeşimizi çocuğun diyoruz. Kardeşimiz çok küçük olduğu için söylüyorum. Yaşı gerçi çok da genç değil ama öyle işler yapıyor ki Yunus. Ya Avrupa seviyesinin iyi takımlarında oynayabilecek kapasitesi var diyorsun.
Net.
Ama öyle bir maç çıkarıyor ki piyasada yok yani Yunus. Bu Şampiyonlar Ligi seviyesi bu tarz oyuncuları artık kaldırmıyor Hünkar. Bak şeyi seyrediyorsun, Atletico Madrid'i seyrediyorsun. Ya da Aston Villa'yı izliyorsun değil mi? Buendia'yı izliyorsun. Jadon Sancho'yu izliyorsun. Ön tarafta Oli Watkins'i izliyorsun. Ya bu oyuncuların performanslarındaki dalgalanmalar çok fazla olmuyor artık o seviyelerde. Ne alacağını biliyorsun oyuncudan. Tabii ki her oyuncunun sallandığı dönem olur, kötü oynadığı dönem olur ama böyle Yunus gibi birçok iyi, birçok kötü, birçok iyi, birçok kötü olmaz yani.